Oğuz Bey sormuş, blockchain fonunu sorar mısınız Mehmet Bey'e diye.
JP Morgan, burada Türkiye'de blockchain fonu kuramıyorsunuz. Çünkü yasal altyapısı yok. Bunu daha önce konuştuk. Hatta biliyorsunuz alışverişe konu edilemeyeceğine dair ayrıyeten de bir yasa çıkardık biz 2 hafta evvel ya da 1,5 hafta evvel. Blockchain'e yatırım yapabilirsiniz. Banka üzerinden direkt borsaya, yani burada sözü edilen Binance, yani bütün bu chain içinde asıl alışverişi yapabileceğiniz zinciri Binance üzerinde şu an Türkiye'ye en yakın işlem yapabileceğiniz platform toplamış durumdalar. Burada JP Morgan Bitcoin konulu bir fon kurmaktan bahsediyor bugünün haberi. Olabilir, yapabilir. Yanlış da yapmaz çünkü yaklaşık 3 haftadır coinleri takip ediyorum Sami. İnanılmaz bir volatilite var. Doğru trendleri yakalayan çok ciddi verim de elde edebilir ve bunu fon yöneticileri yaparsa o fon ciddi para da kazandırabilir. Emin olun o JP Morgan ilk olacak ya fon. Acayip satacaktır o fon.
Türkiye'den alamıyoruz ama bunu.
Amerika'dan alabilirsiniz. Burada.
Amerika'dan alıyoruz.
Ama araya coinler de biliyorsun bir para çıkışı yaratıyordu. Bir coin krizi girdi. O kriz kolay kolay bitmez. Eminim 3 oldu şimdi bu kendine borsa diyen, çok da komik geliyor bana. Yani Thodex borsası. Nasıl bir şey abi? Nasıl borsa? Borsa İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nın acayip bir değeri var. Ya da Bitcoin'in en çok işlem gördüğü Binance'in acayip bir değeri var. Ya da ne bileyim ben işte biliyorsun geçtiğimiz hafta kote oldu ve halka açıldı Amerika'da. Nihayetinde onun çok ciddi bir değeri var. Tüm bunları bir araya getirdiğinde kendine borsa diyen bu üç batağa baktığında insanlar buraya nasıl para yatırıyor şaşırıyorum. Hele Thodex'e 391 bin kişi canlı para bu Sami. Yani bizde aracı kurumlarda şey vardır. Nihayetinde boş hesap kavramı vardır. Çünkü insanlar hesap açar ama içi dolmaz onun. Sadece hesap açmış bulunur. Asla işleme dönmez o hesap. Bunlar 391 bini de işleme dönmüş. Şimdi ben Türkiye'nin özel sermaye ile kurulmuş en büyük aracı kurumunda çalışıyorum. Benim patronum 391 bin hesabın hayalini kurmak ister. Ama bak hayalini kurmak ister. Dolu hesabın. Yok ki öyle bir hayat bizim piyasamızda. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Hem çok değerli insanların parası hem çok değersiz. Yani nasıl olur bir insanın kurduğu bir ağa bu para yatırılır? Yatırmışlar ama.
Sadece birine değil, hepsine yatırmışlar. Şimdi de tukaka oldu coinler. Süratle coinlerden çıkıyor Türk yatırımcılar, Türk coin yatırımcıları. Evet, bunların profesyonel olanları ve çok para kazanmış olanları ne olacak? Burada kazandık parayı modunda orada durabilirler ama hiç bilmeden oraya koşanların çoğu çıkıyor. Çünkü birkaç şey öğrenmiş oldular coinlerle ilgili. Neticede soğuk cüzdan ne demek onu öğrendiler. Burada aslında borsaların kanunla kurulmadığını, coin'e ait borsaların kanunla kurulmadığını, mevcut durumda bu insanlara kendi üzerine alışveriş yetkisi veren Binance'in bile neticede bir kanun gücüyle var olmadığını öğrendiler. Her halükarda hala coin borsalarının ve token borsalarının kanuni dayanaktan uzak olduğunu öğrendiler. Bu da onları korkuttu. Şu an Türk yatırımcıların herhalde %50'si coinlerini paraya çevirip çıkmışlardır. Geçen hafta coin'deki düşüşün bir sebebi de sadece Bitcoin'deki düşüş değil. Bence bir sebebi de bu. Ya saçmalama diyorlar bana, işte milyarlarca dolarlık piyasayı konuşuyoruz, milyarlarca dolarlık hacim var. İyi de kardeşim, Nijerya'dan sonra ikinci sıradasın iş yapan olarak. Diğerleri iş yapmıyor ki, sen iş yapıyorsun. Bizim borsamız. Baktığında o kadar küçüğüz ki, öyle değil mi? İstanbul Menkul Kıymetler Borsası, İstanbul Borsası'nı konuşuyoruz. Ama işlem hacminde dünyanın sayılı borsalar arasındayız biz Sami. Neden? Türk halkı işlem yapmayı seviyor. Günlük işlem diye bir şey var. Hatta dakikalık, saniyelik robotlarla yarışıyoruz biz. Adamlar bunu robotlarla yapıyor. Biz bunu akıl gücüyle ve el marifetiyle, beyin marifetiyle yapmaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü çok hızlı para kazanacağız. Çok çabuk para kazanacağız. Yok öyle bir hayat. Coin'lerde olduğu kabul ediyorum. Çünkü neden? Öyle sıfıra yakın fiyatlarla çıkıyorlardı ki yani 0.1 lira işlem fiyatı olan bir coin 0.50 kuruşa gittiğinde %400 prim yapmış oluyor Sami. Tabii ciddi paralar bıraktı bu tip coinler ama sanıyorum bir müddet orada da bir ara verilmiş olacak. Yine canlılığını korur coin piyasası ama nihayetinde evet, belki bizim yaşadıklarımızla geçmişte dışarıda da yaşanıp çok konu edilmeyen bir şey bundan sonra malzeme haline gelecek.
Can Bey demiş ki Mehmet Bey borsada Eylül-Ekim gibi düşüş beklerim demişti. Peki bu düşüş Nasdaq 2000 ve 2008 krizi kadar etkili olur mu?
Borsadaki o düşüşü beklememin sebebi Amerika'da artık faiz konusunun konuşulacağı evreye gelineceği ve Amerika'da endekslerin düşmeye başlayacağı için bizden kelli değil.
Ama o vakte kadar trend devam edecek. Zaten Amerika'da da devam ediyor şu an, takip ediyorsanız. 34 binler civarında Dow. Hala Eylül-Ekim için fikrim değişmedi. Bu sene artık cycle'lar değişti bu pandemi sebebiyle. Eylül-Ekim'e doğru Amerika'daki dataları takip ediyor olacağız. Eğer enflasyon yaratılıyorsa ve enflasyon yükselmeye başladıysa muhakkak 10 yıllıkları, Amerika'da 10 yıllık faizler şu an aşağıda. Sebebini biliyor muyuz? Biliyor musun sebebini?
Hayır.
Sana sor.
Bilmiyorum.
Amerikan hazinesi alıyor tek başına. Hiçbir yabancı fon ya da yabancı devlet almıyor. Tek başına Amerikan hazinesi. Hatırlarsan ilk o faiz gittiğinde ne demiştim? Çok kolay bunu düşürmek. Ne olacak ki demiştim ya, Amerika basar parayı, kendi bonolarını alır. Çünkü neticede bu bonolar onun yükümlülüğü, bu bonolar onun rezerv parası karşılığı. Şu an onu yapıyor Sami. Yaptığı şey o. O sebeple de elbette ki yine faizi kontrol etmek isteyecektir ama enflasyon yükseliyorken bu datayı da bir taraftan da açıklıyor durumdayken muhakkak Fed'in guvernörlerinden birkaçı evet işte yakın dönemde artık faiz artırmayı düşünmeliyiz laflarını edecektir. Bunlar da muhakkak borsayı etkileyecektir Sami.
Peki Mehmetciğim,
O etkileyince sen de düşeceksin.
evet.
Kaçamayacaksın.
Serdar Bey demiş ki ABD borsalarındaki olumlu hava devam eder mi? ABD borsalarına dayalı fonlara yatırım yapmak mantıklı mı?
Serdar Bey'e cevap veriyorum. Biraz evvel onu söyledik aslında. Eylül, Ekim'e kadar devam edebilir. Ama ondan sonra orası da artık hani tekleyen motor olur ya, o hale dönebilir. Dikkat etmek lazım. Eğer hedefiniz 4-5 aylık sürede yabancı borsalarda konu edilecek fonlara para yatırmaksa eyvallah, ama daha uzun vadede onlar da düşecek. Bundan muhakkak darbe alırsınız.